Arkadaşlar şu anda Beşiktaş'tayız, Umut'la birlikteyiz. Ee, bir kardeşimiz e, bir kavga neticesinde suratından yaralanıyor. Ve şu an ailesine ulaşıp kendisini memleketine götüreceğiz. Şu anda Umut kardeşim ilaçları bana versin. Çünkü gerçekten ciddi bir derecede suratından yaralanmış, suratı paramparça olmuş. Ver kardeşim ilaçları. Seni seviyorum. Tamam, Allah'a emanet ol. Başaracağız kanka. Bir kişiyi bile kurtarsak kurtaracağız.
İnşallah.
Kardeşim Allah'a emanet. Seviyorum seni. Görüşürüz. Tamam. Hadi bay bay. Mustafa geç kardeşim. Şeyi bindir. Ee, Serkan'ı bindir. Bin kardeşim sen. Tamam. Sen de e, geç kanka istersen. Ön tarafa geç sen, ön tarafa. Ben Serkan'la biraz sohbet edeceğim. Aynen. Dur. Giriş nereden? Giriş buradan herhalde. Arkadaşlar herkese merhaba. Yanımda Beşiktaş'ın efsane çocuklarından Serkan var. Çilli Serkan. Serkan çocukluk arkadaşımız. Kendisi çok uzun süredir cezaevindeydi. Cezaevinden çıktıktan sonra spontane bir şekilde tartışma yapıyor. İki gün önce suratı parçalanıyor. Bunu yapan çocuk da onun çocukluk arkadaşı. Yani sokakta kalan bir kardeş. E, suratına böyle kesici bir camla sürekli böyle kırdığı şişeyi sokup sokup çıkarmış. Şurada yüzlerce dikiş var. Yüze yakın dikiş var diyeyim daha doğrusu. Burada sol gözü yok arkadaşlar. Yani gözü görmeyecek. Şu anda bizim acil bir şekilde yapmamız gereken tek bir şey varsa sevgili Enes'le birlikte takipçimiz, Allah razı olsun. Ee, buraya kadar geldi. Şu anda memleketine uğurlayacağız. En erken bileti bulup çok acil memleketine göndermemiz gerekiyor. Sevgili Hayata Dokun kanalından Muro da yanımda arkadaşlar. Evveliyatta bir kardeşimize bilet alalım, karnını doyuralım. Ondan sonraki süreçte de uğurlayalım arkadaşlar. Çünkü bu kardeşimiz e, kesinlikle sokaklarda şu saatten sonra kalamaz. Olası bir enfeksiyonda beyin kanamasından gider yani. Yaklaş bir olayın neticesini öğren Muro. Sor soru istersen sen.
Merhaba kardeşim. Olay nasıl oldu anlatır mısın?
Beşiktaş'ta Kartal heykelinin oradan yürüyerek gidiyordum.
Sen konuş, biz bileti alıp geleceğiz. Gel bir bakalım istersen.
B K M'nin direkt karşı sokağında arkam dönük kalleşlikle oldu. İki defa gözüme sapladı.
Geçmiş olsun.
Orada iki tane sağlıkçı abla sayesinde kurtuldum. Bir de esnaflar sağ olsun beni kurtardı.
İnşallah seni şimdi yolcu edeceğiz. Arkadaşlar otogardayız. Bu kardeşimizi de İstanbul'dan kurtarırız ama yaralı bir şekilde kurtarırız. İnşallah yüzün düzelir kardeşim. İnşallah sağlığına kavuşursun. Çok üşüyorsun bu arada. Teşekkür ederiz.
Otobüsü bulamazsak kanka paket olacağız.
Benim de arkadaşım tarafından oldu. Bunu da aynı, aynı şey kanka.
Ama ben senin için o gece çok uğraştım moruk.
Ha?
Ben senin için o gece çok uğraştım.
Kanka ama ben o zaman gözümü kaybediyordum yani.
Aynen.
Allah beni yaptığım iyiliklerden kurtardı. Aynısı bu kardeşimizin başına geldi. İnşallah bunu da kurtaracağız.
Gel. Tamam.
Abi senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Biz YouTuber'ız abi. Kardeşimiz sokakta kalıyor. Ailesine kavuşturacağız.
Burası mı?
Tamam. Sen taşırsın. Karnı aç, bir şeyler verirsin yesin.
Yerleştirsene abi. on iki numara cam kenarı.
Tamam.
Hadi sen bak.
Tamam. on iki numara cam kenarı. on iki numara cam kenarı.
Kaç numaraydı?
on iki numara cam kenarı. Burası mı? Gel gel böyle gel kardeşim. Gel cam kenarına geç. Serkan'ım.
Abi.
Şimdi bizim görevimiz bu kadar. Tamam, ben sana şimdi harçlık da getireceğim hemen.
Tamam.
Ee, memleketine git, annenin yanına git. Tamam, bir daha da gelme buraya.
Tamam.
Söz mü?
Evet.
Seni seviyorum, tamam. Allah'a emanet ol. Bekle, ben hemen harçlık getireyim. Bir para vereceğiz abi. Bir dakika bekle. Para var mı, harçlık ver. Harçlık verelim ya. Bir elli lira falan var mı senin üstünde?
Yok kanka bende, ben sıfırım.
Vallahi üstümde yok benim de.
Bende de hiç yok ya.
Karttan verdim ben.
Nasıl yapalım onu? Tamam tamam okey. Tamam. Arkadaşlar bir operasyonun daha sonuna geldik. Bir kardeşimizi daha sokaktan kurtardık. Her ne kadar suratı kesilse de, suratı paramparça olsa da sevgili takipçimiz Enes sayesinde bir kardeşimizi sokaktan kurtardık. Allah razı olsun, döner dağıtımında da yardımcı oldu. Buraya kadar geldi, bizimle birlikte sohbet etti. Bir sokak çocuğunu sokaktan kurtardı. Biz sadece bir e, neyiz kanka burada? Aracız.
Biz aracıyız.
Yani aracıyız.
Vesile oluyoruz arkadaşlar.
Vesile oluyoruz arkadaşlar ama tabii ki burada maddi yönde imkan olarak, yani imkansal olarak, manevi olarak destek olduğu için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir umuttur yaşamak ama savaşarak Operasyon Serkan başarıyla sonuçlanmıştır.
Sonuçlanmıştır.
Hayata Dokun kanalına da abone olursanız sevinirim.
Hepinize hayırlı kandiller diliyorum arkadaşlar.
Aynen.
Tüm İslam alemi, aleminin Regaib kandilini kutluyorum. Lütfen bugün dua günü, bol bol dışarıdaki kardeşlerimiz için, ihtiyacı olan insanlar için bol bol dua edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet, sen kal.
Ziraat Bankası'na yaptık.